Hiç korkma diye güldü şapkadaki kedi. Küvetteki kedi çizikleri benim işim. Bir hamlede silerim. Biliyor musunuz nasıl sildi? Annemin beyaz elbisesiyle. Küvet artık tertemizdi, tertemiz. Ama annemin elbisesi leş gibi. Derken Sedi içeri baktı. Bir de baktık ki siliyor kedi elbisedeki lekeyi. Şimdi elbise tertemizdi. Ama duvar
Leş gibi.
leş gibi. İşte küçük kedi
A.
A. Küçük kedi A.
A.
Sonra küçük kedi A kedi kendi başındaki şapkayı çıkardı. Bu da küçük kedi B.
B.
Tutarım onu elimin altında. Yardıma ihtiyacım olduğunda izin veririm dışarı çıkmasına. Kediler H, I, I, J, K, L, M. Ama işimiz çok zor. Daha fazla kediye ihtiyacımız var. Küçük kedi ne lazım bize? O lazım, Ö lazım. Ayrıca tahmin de edemezsiniz şapkasının içindekini. Acaba buradaki ne? Görünmeyecek kadar küçük. Alfabenin en son harfi. Nedir o?
Z.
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 Zeynep'in Z'si.
Evet, öyle. Ha, sonra iyice söndü. Bak, işte böyle. Oy. Anne boya nerede? Bunun işi aslında. Ben bunları yeşile.